Bu evsiz adam 36 yılı aşkın süredir alüminyum kutular topladı ve onları paraya çevirmeye karar verdiğinde sonuç inanılmazdı. Adam, 14 yaşından beri sokakta ya da başka bir yerde gördüğü her alüminyum kutuyu topladı. Bu çok karmaşık değildi ve yıllardır her gün tek bir gün bile kaçırmadan bunu yaptığını açıkladı. Sokakta yürüdüğü zaman ileriye bakmak yerine gözleri hep yerdeydi. Yıllar boyunca alüminyum kutuları toplamaya ve biriktirmeye devam ederken işler kontrol edilemez hale gelmeye başladı. Bu yüzden fabrikanın yakınlarından birkaç çuval topladı ve hepsini saklamaya karar verdi. Ancak çuvalların pek çok şey almadığını keşfetti. Bu yüzden doğayı araştırdı ve kutularını saklamak için terk edilmiş bir nakliye konteyneri buldu. 36 yıldan fazla bir süre boyunca yerden alüminyum kutu toplayarak adam 1,5 milyondan fazla boş kutu biriktirdi sonunda. Yıllar süren birikimin ardından onları geri dönüşüm merkezine götürme zamanı geldi. Tüm kutularıyla birlikte geri dönüşüm merkezine vardığında patron gözlerine inanamadı, şaşkına döndü ve toplam sayıya inanamadı. Yorumlarda alüminyum kutular yazın ikinci bölüm için.